Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Onur kardeşimizin bir dakika içerisinde kalem kutusunun içine atacağı kalemleri hesaplayacağız. Hadi izleyelim.
üç, iki, bir, başla. <laughs> Evet, Onur kardeşimiz şu anda heyecanlı biraz. Atışlarda zorlanıyor. Az farkla kaçırdı. bir. Evet. iki. üç. Bravo. dört, beş, altı. altıda kaldı Onur. Evet. Heyecan gerilim artıyor. Son on beş saniyesi kaldı. sekiz. Evet, düşürdü Onur. Çabuk kaldır onu. Çabuk kaldır, kaldır, kaldır. Son beş saniye. <laughs> At at at. üç, iki, bir ve bitti. Toplam sekiz tane atıyor.
Evet arkadaşlar, bir dakika içerisinde tam sekiz tane kalem atabildi Onur. Neler hissediyorsun?
Güzel, bence iyi bir performans yaptım.
Çak!
İstiyorum.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşçakalın.